Emine Hanım 3 tane hisse senedi sormuşsunuz. 2 tanesi de bakayım ki diğer hisse senetlerine bakmak için yetişeyim. Şimdi genel ilaç tarafına baktığımızda burada birazcık daha aşağı yönlü hareketlenmeler bir alıcıyla karşılanmış. Ama burada şuna çok dikkat etmemiz gerekiyor gen ilaç tarafında. Daha önceki yukarı yönlü, yani daha önceki yüksek tepesini geçemediğinden dolayı burada bir düşen trend başlatma ihtimali var gibi gözüküyor. Çünkü düşük dip düşük tepe hareketi var. Buna dikkat edelim. Bu yüzden aşağıda 175 çok önemli olacaktır Emine Hanım. 175 seviyesi aşağı yönlü kırıldığı takdirde ve altında kapatırsa burada 163'lere kadar geri çekilmeler görebiliriz. Yukarıda ise 200 önemli. 200 seviyesi yukarı yönlü kırıldığı takdirde dikkat edeceğiniz seviye 212 olacaktır. 212'nin yukarısına geçtiği takdirde 225 dikkat edeceğiniz direnç. Ama bir süre daha bu 225-212 hattı yani kendisi direnç bölgesi olarak kalabilir. Bir orta ve uzun vade kalabilir gibi gözüküyor. Çünkü burada bir düşen trend başlama potansiyeli var gibi. O yüzden dikkatli olmakta yarar var. Pozisyonunuz varsa iç süren stopu unutmayalım. İlaç tarafına baktığımızda burada özellikle yukarı yönlü hareketlenme olduktan sonra bir aşağı yönlü sert satış olmuş. Bakın şu özel bir ayımın formasyonudur. Hatta buradan da söyleyeyim, yutan ayımın formasyonudur bu. Bu tarz zirvelerde bu tarz mumlarla karşılaşıyorsanız Emine Hanım çok dikkatli olmanız lazım. Bir satış gelebilir demek olacaktır. Buradan dolayı da özellikle dikkat etmeniz gereken burada düşük dip. Şimdi şu düşüşün kendisi de bir yukarı yönlü tepkisini yapıyor. Bu yüzden dikkat etmeniz gereken iki nokta var. Birincisi 94 seviyesi. 94 seviyesinin yukarısına dikkat edeceğiniz seviye 100, bunlar kritik dirençler ama bu momentum devam edebilmesi için 110'un üzerine kapatışlar görmemiz lazım ki şu an için kendisi birazcık daha düzeltme hareketini yapıyor gibi gözüküyor. Aşağıda dikkat etmeniz gereken seviye 81 ve 80 bölgesidir. Bu ilk seviye aşağı yönlü kırıldığı takdirde 74'lere kadar bir geri çekilme görebiliriz.